Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BLACKPİNK hakkında konuşacağım. Lütfen kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın şekerlerim. BLACKPİNK otuz bir Ocak sabahı The Show yaptı biliyorsunuz ki. The Show'a ben de katıldım ve tam olarak bir milyon iki yüz seksen bin kişi katıldı ama tabii ki de ücret vererek. Ben konsere bayıldım. Blackpink'in sürekli kıyafetlerini değiştirmeleri, dansları ve arka planına bayıldım. Yani kısaca bu konsere katılamayan kişiler çok şey kaçırdı. Bu The Show sayesinde Blackpink'in YouTube kanallarının abonesi yükseldi. Bu konsere katılamayan kişi sayısı ise üç milyon sekiz yüz on bindi. Tabi bu katılamayan kişiler YouTube'den izlemiştir çünkü çoğu kişi görüntüleri sızdırdı. Y G bize şöyle demişti: katılan kişiler asla bir yerde görüntüleri paylaşan kişinin o attığı şeyi bildir butonuna basıp kaldıracağını söyledi. Para verip izleyenler keriz olmuş oluyor. O zaman biz de para verip katılmasaydık. Hazır para vermeden izleseydik. Bu gerçekten haksızlık. Lütfen Y'nin duyurusunu biraz bekleyin, belki o görüntüleri bizlerle paylaşır. Sizlerin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda bu konuyu tartışalım. Bana birkaç The Show hakkında soru sorabilirsiniz. Videoma like atmayı unutmayın. Bye bye minnoşlarım.